Yalanlara belenmiş Söylediklerin süst Dört tarafı kırılan Yürek sevdaya küstü Beni böyle derbeder Bırakarak yüzüstü Sessizce git Sözlerinde belli Sırtımdan uğraşan Gözlerinde belli Bu saatten sonra Herkese her şey olurum da Sana bir nefes bile olamam Öyle bir sitem var ki sana karşı içimde Dünyaları versen umrumda olmaz artık Seni ben yüreğimin en karanlık yerine gömdüm Senle yaşadığım, biriktirdiğim ne varsa Üzerini bir daha açılmayacak şekilde örttüm Senin için nefret, senin için kim duvarları ördüm Bu saatten sonra herkesle her yolda yürürüm de Seninle bir adım bile atamam Artık her şey öyle dağınık kalsın İçimde sana karşı ne sevgi ne de anı kalsın Seninle geçen zaman bile dursun Ne gözümde hayalin ne dilimde atın kalsın Şu hayattaki en büyük hatam Varsın seni sevmek olsun. Dilerim yüreğimdeki o sevdan kurusun. Ben artık her yükü taşırım da... Senden gelen bir selamı bile taşıyamam. Bu saatten sonra... Herkese her yola girerim de... Seninle menzil cennette olsa... Sen benim en güzel rüyalarımı süslerken Şu hayattaki kötü kabuslarım oldu Bütün hayallerim sana çıkarken Sen benim en derin acılarımın adı oldu Ben sırtımı sana korkusuzca yaslarken Beni sırtımdan vuran da yine sen oldu Sen oldu. Ne kadar kötü bir şeymiş bir insanı hayatının merkezine koymak ve bütün hayatını o insan için şekillendirmek. Sonra da o insan tarafından en büyük darbeyi almak. Şu hayattaki en zor şey olsa gerek. Ben seni en güzel şiirlerde, en yanık türkülerde aradım. Sense beni en derin sularda, en ıssız çöllerde bıraktın Benim en içten dualarım En güzel dileklerim iken Kendime karşı işlediğim En büyük günahım oldun Şu bedenime ruhuma yaşattığım En ağır çilem yine sen oldun Saatten sonra herkesin yolu açık olsun. Kim ne ektiyse varsın, o da onu bitsin. Ne sana bek dua ederim, ne de bir söz derim. Varsın herkes yüreğinin hakkı kadar çeksin. Varsın herkes hak ettiğini kaderini bulsun, kaderini bulsun. Sessizce git edeceğim Sözlerinden ben değil Sırtımdan vuracağım Gözlerinden ben değil Sessizce gideceğim Sözlerinden ben değil Sırtımdan vuracağım gözlerinde